Merhaba, ben bugün magnolia yapacağım. Ee, magnolia'mızın malzemelerini ben önceden ayarladım ama bir daha gözden geçirelim. Ee, üç yüz gram şeker, dokuz yüz gram un, altmış gram nişasta, üç yüz gram krema, dört tane yumurta sarısı, iki paket şekerli vanilin ve bir buçuk litre sütümüz var. Süslemek için de çilek, muz ve bisküvi çeşitlerimiz var. Tenceremizi alıyoruz. İçine sütümüzü boşaltıyoruz, bir buçuk litre. Altını açıyorum. Sütümüz böyle azıcık ılıklandığı zaman unumuzu, şekerimizi ve nişastamızı ekleyeceğiz. Evet, sütümüz birazcık ılıklaştı. Tencerede dokunabiliyorum zaten. Ee, önce unumuzu ekliyoruz. Sonra şekerimizi, nişastamızı da. Bunlar homojen bir şekilde böyle topak topak kalmayana kadar bir iki dakika güzelce karıştırıyoruz. Bu arada bu esnada yumurta sarılarını eklemiyoruz. Onlar daha böyle ısındıktan sonra ekleyeceğiz. Kremasını da şu an eklemiyoruz. Onu da soğuduktan sonra ekleyeceğiz. Sütümüz ısındı. Yani istediğimiz dereceye geldi. Şimdi yumurta sarılarımızı ekleyeceğiz. Ama yumurta sarılarımızı ekledikten sonra hızlı karıştırmamız lazım ki yumurtalar hemen içinde pişmesin. Böyle gördüğünüz gibi artık muhallebi kıvamına geldi. Sadece bir iki dakika daha pişmesi gerekiyor. Ocaktan aldım. Şimdi bu aşamada vanilyasını ekleyeceğim. İki paketti. İki paket vanilyamızı içine döküyorum. Sonra böyle güzelce homojen bir şekilde karışana kadar karıştırıyorum.
Vanilyamızı ekledik. Şimdi soğumaya bırakacağız. Ama böyle arada sırada karıştırmamız gerekiyor ki üzeri böyle kabuk bağlamasın. Yerken de ağzımıza böyle pütürlükler gelmesin diye. En son hepten soğuduğu zaman kremasını ekleyeceğiz. Sonra da süsleyeceğiz. Muhallebimiz soğudu. Şimdi kremasını ekleyeceğiz. Şimdi bu krema bunun içine güzelce dağılana kadar karıştıracağım. Şimdi magnolia'mızı önce tabaklayacağız. Sonra süsleyeceğiz. Ben önce negro ile başlamak istedim. Biraz negro koydum. Sonra çilek parçalarını yerleştireceğim. Siz isterseniz başka meyveler de kullanabilirsiniz ama genelde çilek kullanılıyor. Şimdi üzerine kremayı koyacağım. Şimdi üzerine biraz da bundan koyacağım. Bu sefer muz koyalım. Yine krema. Ve üzerine de şöyle küçük şeyler. Bir tanesi tamam.
Evet, magnolyalarımız hazır oldu. Süsledik onları güzelce. Böyle yakından da gösterebilirim. Siz isterseniz başka meyveler kullanabilirsiniz ama genelde çilek kullanılıyor. Afiyet olsun.